O nasıl bir yeşil İlayda? İlayda'ya ve kuzenlerine, abisine buzlu dondurma yaptım. Gel bakalım kızım. Bak dört tane dondurma yaptım size. Yürü bakalım içeri. Herkese birer tane, tamam mı?
Bu benim.
Bu senin. İrem ablaya da verelim mi bir tane?
Alabilir miyim? Hayır. Neden? Canım çok çekti ama.
İrem, İrem abla çok canı çekmiş.
Hayır. Bir tane. Hayır.
Geçelim bakalım içeri, şu koltuğa bir oturalım.
Hayır.
Tut bir İrem ablası şunu. İrem ablası şunu bir tut. Koşun. Oturun bakalım. Size buzlu dondurma yaptım çocuklar. Hazır mısınız buzlu dondurma yemeye?
Alabilir miyim?
Kolalı dondurma.
Teşekkür ederim.
Verdim İrem.
Evet.
Aferin anneciğim. Paylaşmak güzeldir değil mi? Güzel mi tadı?
Çok güzel. Kadı gelsene. Buradaki şey.
Bir tane Kayra abiye. Al abisi. Bırakın çocuklar P U B G'yi.
Be.
Dondurmalarınız eriyecek ama. Verelim mi bunları da abilere de? Sen bugün her şeyi paylaşıyorsun. Aferin kızım sana. Tebrik ediyorum İrem ablası. Bak gördün mü? İlayda paylaşmayı öğrendi.
Evet.
Kolalı dondurma çok lezzetliymiş değil mi?
Evet.
Hadi hoşça kalın yapın. Ha, Kayra abi de geldi. Merhabalar. Alın bakalım.
İğrenç.
İğrenç olur mu anneciğim ya?
Hayır. Boğazlarından dolayı bu. Çok kötü.
Beğenmedin mi anneciğim?
Ah.
Kayra sen beğendin mi? Sen de mi beğenmedin?
Ben de beğendim.
Aa, İlkkan yemedi. Zaten yeme anneciğim. Baksana boğazların çok kötüymüş.
Şarjı takalım mı?
Çocuklar o zaman bir hoşça kalın yapın bakalım.
Baba.
Hoşça kal Kayra. Hoşça kal İlkkan. Bay bay anneciğim.
Şarjı takalım mı?
O nasıl bir yeşil İlayda? Tırnakların da bu arada çok güzel olmuş. Kim yaptı anneciğim tırnaklarını öyle?
Anne.
Anne, annesi çok güzel yapmış. Ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum ama yine de çok güzel olmuş. Hoşça kal kızım. Bay bay.